Her zaman arkadaşlar, ben Musa, bugün sizde bir Survival Games videolarız.
Arkadaşlar ben
Yanımızda Line'lar var ve Zoom 85 sizi Mehmet.
evet. Revamped.
Sen çekmeyeceğim mi?
Neyse. Ha, yok kanka. Kasıyor.
Taş kılıç kaçırdım.
Abi yine taş kılıç diyordum ki başkası aldı.
Aa, ben çok yanlış yere gittik ikimiz.
Arkamdaki adam aldı taş kılıcı galiba. Ben Huawei'nin rotasına gidiyorum kanka, gel.
Tahta baltam var benim.
Allah, taş kılıç çıkardı adam. Kapışın siz. Oh, adam bana daldı sonra hemen gitti. Şuradaki tier 1'ı hemen almam lazım. Hemen almam lazım. Abi çıkmadı kılıç. Lanet olsun.
Tahta kılıcı da buldum.
Ben tier 2'lara iniyorum kanka.
Abi Tier 2'dan ne çıktığını söyleyeyim mi?
Arkamda adam var. Ne çıktı kanka?
Bak çubuk.
Tier 2'dan taş kılıç çıktı.
Bak çubuk.
Tier 2'dan taş kılıç. Oh.
Çubuk, pişmiş inek eti, pişmiş domuz eti. Ay, pişmiş tavuk eti. Bunlar çıktı Tier 2'dan.
Kanka sana Iron Chestplate ve chain ayakkabım var.
Oo, neredesin? Benim çene ayakkabım var. Şeydeyim ben.
Şey ortaya geliyor. Ben ortaya geliyorum.
Hı, tamam. Tahta kılıcım var benim.
Tamam.
Biraz lag var bende ya.
Adam buradaymış. Keselim. Tamam.
Ortada biri öldü.
Sen neredesin?
Tam ortadayım şu an.
Şurada bir tane adam var.
Tam ortadayım.
Abi hayır, tam ortada değilsin, ben arkandayım çünkü sen. Şimdi tam ortadasın.
Hala tam ortadayım.
Arkamda adam var, full iron'lı. Yardım. Ama önce şunu
O marka... Ha, bu mu? Bana item verdi.
attım.
Tamam. Onun ağzına sıçarım ben. Sen benim arkadaşıma yan bakmışsın. Sen hayırdır la iyi.
Yo, o aslında beni kovalamıyordu da ben yine de ne olur ne olmaz diye.
O dur, 64 bounty. O dur, hem de şu.
Kime lan?
Şu yürek yemişi.
Önümüzdekine mi?
Ha.
Oh. Bana da olta var mı?
Seha genç. Seha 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 Seha.
Oğlum öleceğim lan. Ha.
İki kalbim var. Ah!
Horladı.
O o o o yeterli.
İki videodur aynı şeyi yapıyorsun.
Ah!
İki kalbim var.
Ah!
Yok bir bu.
Ah!
Lan öleceğim.
Öldüm, yarım kalp. Yapılayacağım ben.
Git yapıl ye. Abi 2,5 kalbim var.
Kaç geldim.
Bir tanesini kestim.
Kaçtı o da zaten. Abi <clears throat> sıçtım lan.
Oğlum 4 tane taş kılıcım var lan.
Az kalsın bok gibi ölüyordum.
Demirin var mı?
Demirim var iki tane. Aa, adam bizi izliyor, ite bak.
Tamam.
Amına kodumun çocuk. Sen aa!
He, ben bu adamı kovalıyordum, tamam.
Ya biliyorum ben de.
Okumasa.
Oğlum bu herif benim yanımdan niye geçti lan? Ana.
Ah! Ah!
Aa, böyle rektimle atarım. Ağzıma sıçtı iki kalp.
Bekle.
Oh adamsın.
Full iron. Al şunları.
İt. Oh filan. Dur çıkardım bir daha giydim. Bunları götüme mi sokacağım ben?
<laughs> Bilmem kanka, belki hoşuna gider.
Çok <laughs> Lan ne oluyor gerizekalı? Zıpladım olduğum yerde.
Olta attım. <laughs> Olta attım lan, olta.
Korktum. Ne diyeceğimi şaşırdım. Gel ortaya.
Zeka ya.
Susar mısın?
Arkadaşlar izlemeyin şuna, diss atın ya. Geri zekalı. Bunun kanalı izlenir mi? Vurma lan, vurma lan, 2,5 kalbim var. Adam gelecek şimdi, geliyor zaten.
Ah.
Lan koru beni. Adam geliyor, adam bana bayağı.
Oh. Şşş. Sen hayırdır? Ok atma sikerim. Ok atma. Amık. Gelsene. Gelsene.
Bir vuramadım lan.
Nereye kaçacaksın? Geri zekalı.
Of. Hala vuramadım.
Ha böyle havada vururum seni işte.
Kendi okları da of. Adamı direkt kestim kanka ya.
İte bak, ah öldü.
Tam ben ona ok atacaktım ki adam.
Böyle adam olacağım böyle işte ya. Gördün mü oğlum ne vurdum ama. Bizden kaçanın sonu budur. Vaa! Gaza geldim. Komik mi?
Ya düşüremedim.
Bir de düşüremedim diyor ya. Ya sikeceğim ama ha.
Bu sefer biraz düştü.
Oha dur, diamond kılıç çıktı heriften.
Oha lan! Lan!
<laughs> Al ayrım vereyim sana.
Ayrım var mı?
Var.
Ha.
Ona heriften diamond kılıç çıktı lan.
Bir de flint atsana, flint.
Al bir tane var. Attım onu da.
Tamam yok, flint atma. Yok.
Gençler konum yok. Yani bu videoda Lionheart bizim özel konumuz.
Özel. Çok özel. Büyük Boska siz bu videoyu izlerken ben onun çoktan tasarımını yapmış bitirmiş olacağım.
Aynen yani ben atana kadar çünkü.
Ben onun tasarımcısıyım diyebiliriz yani.
Aynen.
Ha.
Abi bir dakika burnum kaşındı. Heh tamam.
Bunun kaçtı.
<laughs> Kaşındı. Bak bak bak.
Adam geliyor. Şurada adam var.
Ah gördüm. Ana kaçtı.
Adam laga girdi.
Aynen.
Yok lan. Aa!
Aa dur adam var.
İki kişiler, iki kişiler.
Giriyorum ben.
Gir. Arkandayım.
Adam.
Lan bana attı lan oku gerizekalı. Adam.
Herifleri dikkat. Ah buradalar. Aa gerizekalı kapının orada kaldı. O kapının içinden geçti. Ah!
Evet, kapıyı ben açtım kanka.
Hayır herif kapıyı açmadan geçti.
Senin için açtım. Öyle mi?
Evet. İt horoz seni. Ananın o ok atma.
Öyle mi?
İt orospu çocuk. O arkamda nasıl vurdu?
Lan oğlum tek başına öleceğim. Busla beni.
Al boost. Ah be, kafanı sıyırdı.
Okla boost diyeceğim geri.
<laughs> Evet. Bir seni vurdum, bir de adamı vurdum.
Hadi. Adamı bir kenara çekebilsem öyle bir yapacağım ki.
Kanka ben buradan koşuyorum. Sen koş onun arkasından. Canı az zaten. Ben şu an taktik yapmaya çalışıyorum.
Lan benim kulaklık sapıtmaya başladı.
Ne oldu?
Lan lagda kaldı adam ya da ben lagda. Ben lagda kaldım. Ben yerimde kaldım böyle. Neyse tamam güzeldir.
Bir dakika, ben diğer takım arkadaşını buldum nasıl yaptıysam.
Ben de adamı hala kovalıyorum ama adam lagda kaldığım için bayağı uzaklaştı adam.
Abi bunlar üçlü team galiba. Yok değilmiş.
Aha adam yerinde durdu. Yerden item aldı ama şimdi kaçıyor yani.
Aa!
Ölme lan.
Lan oğlum senin kovaladığın adamı kestim ben. Abi burada da herif var.
Bak.
Kaç kişisiniz lan siz?
Lan şurada da var dur. Şurada da var dur. Bütün harita şu an galiba.
Burada da var.
Aynen bütün harita burada dur. Şunu keseyim.
Şu diamond'ı alayım da. Sana vereceğim.
Takım arkadaşı vardı ya kanka, onu kesiyor.
Ha ben onu...
Kestim.
Abi adam. Abi herif benim ağzıma sıçtı ama kovalıyorum.
Dur bekle. Gel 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 gel.
Canım az olduğunu fark... Abi yaktı. Dönse alır.
Yapın.
Biri mi vuruyor lan arkamdan?
Ben atıyorum. Zaten bütün harita abi burada şu an biz varız yani. Biz bir de o adam kaldı sadece.
Oh.
Sana hex dedi.
Ya bir siktir git amına koyayım ya.
Bana dedi de. Ya bana dememiştir çünkü ben daha yeni geldim.
Ya gençler hack falan diyorlar da ya, hack değilim ben.
Abi envanter
Lan nasıl göstereyim? Nokta S atar nokta legit de yazayım. <laughs> Makro da değilim. Mouse'un sesi geliyordur elbet.
Yani bana şu an buradan geliyor.
Öküz gibi tıklıyorum daha ne yapayım ben onu anlamadım ya.
Anlaşılır ki abi zaten partiküllerle. Dur kaç okum varmış? 11. Şunu şöyle alayım.
Benim 20.
Şu yemeği.
Bu da tek peki. Ya bir siktir git, hala tek diyor ya amına kodumun çocuğu. Sen gel gel. Ha sen hayırdır la. İlla iyi. Anan.
Yaktı mı?
He. Orospu çocuğu nasıl kaçıyor? Oo! Git diamond'ı al onun, al benden de sana bir tane diamond.
Aynen bende başka diamond yokmuş.
Gapple yok kanka.
Baktım mı? Tamam bende de yok zaten.
Tamam 3 kalbim eksik. Sen diamond kılıç falan yap, ben de kalbimi doldurmaya çalışayım. Lag var ya bende. Aynen 460.
Bende hala kasıyor lan video çekiyorum. <laughs>
<laughs>
Ben bilgisayarı...
Bir kalp kaldı, o da dolsun.
Tamam.
Kaç ok var?
16 senin.
13.
Al gel paylaştırayım. 15.
Paylaştım dediğin iki tane atacağım ben.
10.
Ya da bir tane. 14, 15. Senin de 10, 14 olması lazım.
Aynen öyle. Hazırsan go.
Go.
Abi lag oldu. Orospu. İt.
Sen de bana yaptın kanka.
Okum bitti.
Ben de.
Abi helal.
GG.
Evet gençler, bugün bir bölümde daha vermedik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.